Arkadaşlar. Bir dakika. Bugün sizlerle birlikte nasıl arkadaşlar kapak fotoğrafı yüklenir bir tane video, kapak fotoğrafı işte yüklenir bir tane videoya. Şimdi ilk öncelikle YouTube Studio'yu indiriyoruz. Giriyoruz. Burada oradan kanalınızı seçiyorsunuz arkadaşlar ve istediğiniz video kapak resmi koymak istediğiniz videoya hemen sonra basıyorsunuz ve de buradan kalem işaretine bastık. Bakın. Şimdi de buradaki kapak işte ok o bastık. Onu özel küçük resim diyoruz işte. Tamam, buradan bunu alıyoruz buradan. Birazcık büyütebiliyoruz, büyüdük ya. Böyle arkadaşlar, bunu sonra ama arkadaşlar böyle olmuyor. Yani benim fotoğrafına göre değil, birazcık küçültmem gerekiyordu. Birazcık küçültmem gerekiyordu arkadaşlar. Ben yani siz için arkadaşlar yanlış yapmışım da birazcık. Ben bunu düzeltirim. Sonra bitti diyorsunuz ve kaydet diyorsunuz, oluyor.